Evet arkadaşlar, dün aldığımız Guardino budama testeresini dün tanıtmıştık. Bugün de kesimini göstereceğiz.
İki depo boşta bitirdik.
İki depo boşta bitirdik ama dün şöyle bir şey vardı.
Dün
Birinci depodan sonra soğuması gerek dedin.
onu söyledim evet. Şimdi pistonun çelikleşmesi için yani iki depo bitecek, rodaj yapacak ama bir depo bitti mi de şimdi piston ısındı.
Evet.
Şöyle 1-1,5 saat bekleyip o piston tekrar soğuyacak.
Evet.
Piston bir çelikleşme olacak ve tekrar ısınacak. Yani ikinci depoyu da tekrar ısınacak. Ondan sonra da zaten ne oldu? Bugüne kadar kaldı. En az yani iki defa o pistonun ısınıp soğuması lazım.
Yani birinci depodan sonra 1 veya 1,5 saat kadar dinlendirmek gerekiyor.
Aynen. Piston soğuyacak.
Soğumasını beklemek gerekiyor. Ondan sonra ikinci benzini koyup rodaja devam.
Aynen. Aynen.
Zaten iki depoda rodaj oluyor.
Yani iki defa bu piston ısınıp soğuması, çelikleşmesinde ve pistonun gömleğin içinde, silindirin içinde gidip gelme alışması, kendine yer edinmesi ve pistonun da çelikleşmesi açılmış oluyor zaten motor.
Evet. Doğru, doğru. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şimdi bir çalıştırıp deneyeceğiz Allah izin verirse. Şimdi çalıştırır çalıştırmaz hemen yüke vurmamak gerek. Az bir ısınacak. Az önce bunu biraz çalıştırdık zaten.
Tamam.
Şimdi de tekrar deneyeceğiz.
Şimdi ilk denememizi yapacağız. Vallahi harika.
Şimdi kalınlığına bakalım şimdi.
Kalınına bakalım aynen. Bir daha kes. Vallahi güzel.
Harika.
Bence güzel.
Gerçekten çok güzel.
Kapatsana. Orak mı bu mu?
Hiç farkı yok aynı.
Aynı değil mi?
Hiç farkı yok.
Ama bu daha dengeli kesiyor gibi geldi bana ya.
Yok. Ben şimdi tutmamla kaynaklı o.
Öyle mi?
İnsanın tutmasıyla kaynaklı. Ha onun şurasını şimdi göstereyim.
Vallahi ben beğendim. Heh.
Bak. Şimdi şu ağacı şuraya koyacağım.
Evet.
Şimdi kesmede de rahat kesmeler için, motoru yıpratmamaları için söylüyorum.
Evet.
Bak şimdi bununla bir böyle kestik. Şöyle kamanın dibiyle. Bak böyle zorlar. Ama şöyle kestiğinde zorlamaz. Yani böyle yarı yerini yukarısıyla kesecek.
Aynen.
Süper vallahi. Vallahi ben beğendim kardeşim. Yalan yok.
Çok harika kesiyor. Hiç motoru zorlatmaz. Yani dibini verdirdiğin zaman zaten kendisi küçücük, zorlama yapar.
Evet. Bence orağın güzel bir alternatifi bu.
Aynen.
Yani
Yani pala tutması, kılavuzu da tutan iki vidalı.
evet. Dün söylemiştik arkadaşlar.
Evet.
İki vidalı olması bence büyük bir artı bunda.
Ben de öyle söylüyorum.
Yani tek vidalılar bayağı bir problem çıkarıyor.
Çünkü tek vidalının bir tanesi vida yerinden bir arıza olduğu zaman al gitti yani.
Evet.
Ama iki tane şimdi destek olunca farklı oluyor.
Farklı oluyor, doğru. Yine bütün düğmeler falan herhalde aynı ya.
Bütün kopyası, bendekinin aynısı kopyası.
Kopyası bu. Doğru.
Aynı atasözü gibi bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi.
Aynen, aynen.
Yani tek vidayla iki vidanın ben farkı var diyorum.
Şöyle ağırlığına bakıyorum, hemen hemen aynı.
Aynı birebir kopyası.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Guardino G250 <clears throat> budama testeremiz. Dün tanıtmıştık zaten. Uzun tanıtımını yaptık. Kutu açılımını yaptık. Şimdi kesimini gösterdik. Gerçekten benim de beğendiğim bir model oldu. Başka söyleyecek bir şey var mı buna?
Ben diyorum şimdi orağa bir kere çift vidalısını aldık.
Evet.
İki vidalısına yoğun bir talep oldu. İki vidalısı bitti. Büyük korkumdan birisinde bunların da iki vidalısı biter diye korkuyorum ben şimdi. Yani fiyatına göre gerçekten 10 numara.
Evet ama parası olanlar da gitsin Eko alsın abi.
Parası hiçbir şey değil. Aynen, parası olanlar da gitsin Eko alsın. Zaten iki zamanlı yağ koymadığın sürece, kaliteli iki zamanlı yağ koymadığın sürece Eko ile bunun hiçbir farkı yok benim gözümde.
Eko çünkü doğru. Yani bir aceminin eline geçerse ikisi de aynı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Çok uzun sürdürmez yani.
Aynen öyle.
Arkadaşlar böyle bir kısa bir tanıtım yaptık. Videolara yorum yapıp beğenirseniz, biraz da uzun izlerseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Herkese de kolay gelsin.